Arkadaşlar, bir öğrencim zekatla ilgili bir soru sormuş. Hemen bunun çözümünü yapalım. Soru kalıbında diyor ki Yunus zekat konusu anlatılırken okula gelmeyen arkadaşı Emre'ye öğretmenin anlattıklarını aktarmaktadır. Buna göre verdiği bilgilerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Bakalım bir numaralı ifade zekat sözlükte temizlenme, bereket, gelişme anlamlarına gelir. Evet, bir doğru arkadaşlar. Bire doğru diyelim. İkiye bakalım. Dinen zengin sayılan sağlıklı Müslümanlar farzdır demiş. Arkadaşlar, dinen zengin sayılan Müslümanlara farz. Bir kimsenin sağlıklı olması ya da hasta olması zekat vermesine engel değildir. Diyelim ki kanser hastası ancak çok zengin bir insan, tabii ki de bunun zekat vermesi gerekir. 2'ye yanlış diyoruz. 3'e bakalım. Ramazan ayında verilmelidir. Tabii ki de yanlış arkadaşlar. Zekat bir yıl dolduktan sonra hangi zaman dilimindeyse o zaman da verilmesi gerekir ki İslam'da ibadetler kameri ay değil hicri takvim esas alınarak yapılır. Mesela diyelim ki 10 Muharrem ayında nisap miktarına ulaşmış olan bir genç, bir zengin insan 10 Muharrem geçtikten bir yıl sonraki 10 Muharrem ayında zekat vermesi gerekir. 3'e de yanlış diyoruz. 4'e bakalım. 4. Altın para ve ticaret eşyalarının zekat oranı %2,5'tur. Evet, 4 doğru arkadaşlar. 40'ta 1, 80'de 2, %2,5 yapar. 5 numaralı ifadeye bakalım. Burada da ne demiş? Toprak ürünlerin zekatı 1 bölü 10'dur ve buna öşür denir. Bu da doğru arkadaşlar. Yani 3, 2 ve 3 olmayacak. 1, 4, 5. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor.